Herkese merhabalar. Mehmet Şimşek'in ekonominin dümenine geçeceğini size bundan 15 gün kadar önce seçimler yapılmadan söylemiştim. Şimdi Mehmet Şimşek'in uygulayacağı politikalar ne olacak? Mehmet Şimşek neden yaş tahtaya basmaz? Mehmet Şimşek neden hem kuru hem de faizleri Merkez Bankası'nın 8,5 olan faizini yukarı götüreceğini ve bundan sonra neler olacağını kendi öngörülerime dayanarak paylaşacağım. Videoyu başlamadan önce beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Bu işlemi gerçekleştirdiyseniz öncelikle teşekkür ediyorum. Ardından yorumlamaya başlıyorum. Tabii rezervler ortada. Kullanılabilirde de hiçbir şey kalmadı. O taraf da eksiye düştü. Masa, sandalye vesaire kaldı. Nakit pozisyonu sıfırın altında. Toplam mal varlığı da 100 milyar doların altına düştü Merkez Bankası'nın. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ekonomi yönetimini Şimşek'e vermesi Türk lirasının değer kaybetmesini engellemeyecek. Öncelikle bunu belirtelim. İhracat tarafında ve turizm tarafında ciddi gelirler bekleniyor. Özellikle turizm sezonu başladı. Turizm biliyorsunuz çok kısa bir sezon. Eylül ertesi, Ekim, Kasım, Aralık o bölgeler gene gri bölge ve sıkıntılı. Bu şerhimize koyalım. Kısa vadede Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına ilişkin 3 aylık bir analiz yapalım. Beklentilerimizi paylaşalım. Öncelikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan ben faiz artışı bekliyorum ve bunun kademeli bir şekilde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ayrıca yurt dışı piyasalardan ki yerleşik olmayanlar, tüzel kişilikler olsun, Bank of America vesaire, orta vadeli yatırım yapmak için bu faiz artışını bekliyor. Geçtiğimiz hafta yurt içinde yerleşik olmayan yabancı yatırımcıların da ciddi çıkışı oldu. Şu anda borsa tarafında yerli yatırımcı ile yukarı yönlü bir hareket var. Bunun yabancı tarafından desteklenmemesi durumunda gene sonu hüsran. Dolayısıyla yabancı yatırımcının gelmesi için belli oranda faiz artışları yapılacak, yarı ortodoks politikaya dönülecek. Bu önceki para politikalarına göre çok daha anlamlı ve etkili olacak. İçeride turizm tarafında döviz girişi elzem, bunu sağlamak ve minimum 80 milyon turist ve 80 milyar dolar girdi için kur hızlı bir şekilde yukarı yönlü götürülecek. Bu kademeli bir şekilde yapılacak. Hem faizlerin hem de dolar kurunun yukarı gittiği bir döneme girdik. Bu benim 2 sene önce varsayımsal olarak asla gerçekleşmeyecek bir teori olarak görülmüştü. Fakat Gelişmelerin bu denli kötü olacağını daha önceden öngörürseniz hem faizlerin hem de mücbir sebeplere bağlı olarak dolar kurunun yukarı götürüldüğünü göreceksiniz. Dolayısıyla faizlerin ve dolar kurunun yukarı yönlü gittiği bir döneme girdik. Yarı Keynesyen, yarı Ortodoks, yarı Protestan da diyebiliriz. İşte bunlara farklı farklı isimler verebiliriz. Fakat belli oranda makul politikalara dönüş başlamıştır. Aksi halde Türkiye Cumhuriyeti temerrüte düşer arkadaşlar. Bu mecbur olacak. Kur bilinçli olarak yukarı ittirilecek. Burada günlük işte 0,3-0,1 kuruşluk şeklinde olan, hiçbir anlam ifade etmeyen, enflasyonla çaprazda vurduğumuzda bir karşılığı olmayan, kısaca olduğu yerde duran doların pazartesi günü itibariyle söylemiş olduğumuz gibi günlük 25-30 kuruş şeklinde yukarı gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla dolar TL'de 19.66 bölgesinden hızlı bir şekilde 21 bölgesine çıktık. Burada yukarı yönlü hareketlenmeler devam edecek. Yani şu olmayacak, Merkez Bankası faiz arttırdığında Türkiye Cumhuriyeti'nde dolar düşmeyecek, gene yükselmeye devam edecek. Burada amaç makulde birleşmek. Dolar kurunu belli bir yere getirerek yurt dışından borsaya, Borsa İstanbul'da benim beklentim kısada 6500'dür arkadaşlar. Bu faiz artışının gelmesinin hemen akabinde o rakamlara da gelmiş de olacağız büyük ihtimalle. Tabii borsa tarafında bir hisse analizi falan yapmıyoruz. Hep negatif düşünüyorduk ve bunları anlatıyorduk. Dediğimiz gibi oldu. Çok canlar yandı. Fakat ben Mehmet Şimşek'in yaş tahtaya basmayacağını, diğerlerinden farklı olduğunu, uluslararası piyasalarda kabul görmesi hasebiyle birçok anlaşmada önden söz aldığına inanıyorum. Bloomberg'de de bugün böyle bir haber var. 1-2 saat önce piyasalara düştü. Dolayısıyla borsada da yükseliş bekliyorum. Dolar TL'de yükseliş mücbir sebeplere bağlı olarak az önce belirttiğim nedenlerden dolayı turizm tarafında ciddi giriş olması lazım. Aksi halde büyük sıkıntılara neden olur. Kurda da bilinçli bir deval. Hem enflasyonun, hissedilen enflasyonun yukarı gittiği, hem dolar kurunun yukarı gittiği, hem faizlerin yukarı gittiği, hem de borsanın kısa vadede 6000 barajını aştık bir döneme gireceğiz. Tabii ki bizimkiler öngörü gerçekleştiğinde de abone sayılarımız artacaktır. Dolayısıyla sancısız bir devalüasyon, yurt dışında dünya genelinde kabul görmüş makul ekonomi politikalarına kademeli olsa da bir dönüş ve kurda yükseliş rakamlarını bekliyorum. Dolayısıyla şu an itibariyle dolar TL'de yukarı hareketlenme kademeli bir şekilde devam edecek. Aksi bu durum benim açımdan mevzu bahis bile olamaz.
Geriden gelen enflasyonun etkileri reel ekonomiyi çok etkileyecek. Lakin halkın alım gücü düştükçe bu iyileştirmeler yapılacak ve enflasyona katkıda bulunulacak. Asgari ücret 11.500 seviyelerine çıkartılacak. Temmuz ayında en düşük emekli maaşında da iyileştirmeler bekliyorum. Ben şeyde de iyileştirme bekliyorum arkadaşlar. Fikirdir, düşüncedir. EYT tarafında da 7500'ün üstünde rakamlar bekliyorum. Zaten en düşük emekli memur maaşı da 24-25 bin lira rakamlarının üstünde. Kısaca hayat pahalılığı artmaya devam edecek. Yapılan iyileştirmeler yeterli olmasa da bir anlam ifade ediyor ki seçimlerde bunun sonucunu gördük. Yarı Ortodoks, yarı Protestan, yani yarısı dünyanın kabul ettiği, yarısı kabul etmediği, yarı Keynesyen, yarı işte sosyalist düzende böyle garip bir ekonomi modeliyle fakat yurt dışındaki yatırımcıları üzmeyecek, Türkiye'ye belli oranda yatırımcı ve turist çekecek bir kur. Bu kur yukarı yönlü gidecek. Rakam telaffuz etmeye de gerek yok. Hedeflerimi zaten biliyorsunuz. Gri bölgeleri de biliyorsunuz. Onlar da kış döneminde olmaması için daha yüksek faiz artışları da tabii ki gelebilir. Fakat tüm samimiyetimle söylüyorum. Dolar TL'nin yukarıda alacağı çok rakam var. 24-25 lira rakamları da kesinlikle kesmeyecek. Benim bir hedefim var, belli bir rakamım var. Neden 45-50 olmayacağını dolar TL'nin, neden 28-30 bölgesinde takılı kalacağını, ardından başka taraflara geçiş yapılabilir anlamında yapacağımız yorumlar, bunlarda da şerhimizi koyuyoruz. Dolar TL'de yukarı yönlü adımları beklemeye devam ediyoruz. Merkez Bankası Başkanı değişir veya değişmez, hiçbir şey değişmez. Yabancı yatırımcının Mehmet Şimşek'ten beklentisi çok fazla. Öncelikle bu kademeli devalin devam etmesi, kur makul bir seviyeye geldiğinde ki bu ayın 22'si sanırım, daha o güne çok var. Merkez Bankası'nın faiz kararını bekleyeceğiz. Merkez Bankası'nın her ihtimale karşı da şöyle bir yorum yapalım. Ne faizler arttırılsa veya dursa bile dolarda yükseliş devam edecek. Faizler durduğu an itibariyle, yani faizleri arttırmadıkları an itibariyle çok daha hızlı bir yukarı yönlü hareket, faizler arttırıldığında da kademeli yükselişlerin devam ettiği bir süreç. Uluslararası piyasaların kabul görmüş olduğu rakamlara aldanmayın. Yabancı stratejistlerin, analistlerin verdiği yorumlara aldanmayın. Bloomberg, Amerika'nın Bir gün içerisinde iki farklı açıklaması, birisinde Mehmet Şimşek'i yerlere vurması, bir saat kadar önce de acaba demesi. Hepsini bir kenara bırakın. Siz bana bakın. Benim fikirlerim, düşüncelerim genel ortalamada 83, %83 oranında tutuyor. Dolayısıyla temel bir analiz yapıyoruz. İşin içine sosyolojiyi katıyoruz. Ekonomiye sosyolojiyi katmadığınız sürece yurt dışı yatırımcıları da anlayamazsınız. Tüm dünyanın gözü Türkiye'nin üstünde ve bu faiz artışı fiyatlanmaya başlandı gibi geliyor bana. Dolayısıyla gene söylüyorum ama normal ekonomi teorisinin tam dışında normal şartlarda faizler yükseldiğinde borsa çöker, fakat bizim şu anda yaptığımız şey geriden gelen enflasyonu değil, geriden gelen hataları toparlamak olduğu için ve Türkiye Cumhuriyeti çok ucuz kaldığı için kurdaki deval olduğu anda bedava rakamlara gelecek ve yabancı yatırımcı borsaya girecek. Hem faizler hem de dolar kuru yukarı yönlü götürülecek. Burada hedef rakam 25 TL, 26 TL rakamıdır. Bu rakamlarda kalıcılık olup olmayacağını, 30 lira yolculuğuna doğru hareketlenme olup olmayacağından ziyade dolar TL'deki artış hızının günlük 0,20 barem ve üstünde olması, 24-26 bölgesinde bir rakamda yazı geçirmemiz, gene söylüyorum şu şerhi koyalım, kış dönemi dünya için zor geçecek. Dünya genelinde Amerikan Merkez Bankası'nın faizleri indirmediği her an her saniye ki ben bu ayki toplantıdan da faizlerde duruş bekliyorum. Herhangi bir indirim kimse beklemesin. Dolar endeksinde yukarı yönlü hareketler gelecektir. Amerika Birleşik Devletleri'nin temerrüte düşmesi vesaire bunlar bir şekilde anlaşılacak diye size bahsettik. Bu haberler de Amerikan borsalarını iyimser tarafta tuttu. Ons altında yukarı yönlü hareketler geldi fakat ons altında 2000 rakamının gene aşağısına bastılar. Bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üstünde gelirse de zaten bir faiz artışı da gelebilir. Amerikan Merkez Bankası'nın temel görevi piyasayı terste bırakmak. Dolayısıyla fazla da heyecana kapılmayın. Fakat her halükarda Türkiye Cumhuriyeti'nde gram altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketler gelecek. Kısada 1500 lira üstündeki rakamlara fiziki piyasalarda ulaşacaksınız. Ekran fiyatlarıyla fiziki piyasalardaki dolar kuru arasındaki makası da bir tarafa bırakın. Bankacılık sisteminde 2 liralık bir makas var ve bu da belli oranda kademeli bir şekilde kapanır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz arttırırsa garip olan gerçekleşiyor. Hem faizlerin hem de dolar kurunun, euronun, sterlinin yukarı yönlü gittiğini göreceğiz. Dolayısıyla sizlerin desteğiyle daha da tutarlı iktisadi yorumlarımızla sizin beğenilerinizi kazanarak, abone sayımızı arttırarak 2023 yılı içerisinde rally yapacağımıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.